Lisede, lisede hatırası olan var mı?
Çok.
Ama bizim o zamanlar çok daha duygusal birlikteliklerimiz vardı. Rahmetle anıyorum kendisini. Sevgili İbrahim Erkal derdi ki, seni seviyorum kelimesini biz eskiden elli yıl önce sevdiklerimize mahallemizde söyleyemezdik. Biz utanırdık. Bir terbiyeydi o. Ancak mektup yazardık. Ufak tefek kelimeler söylerdik.
Aynen öyle.
Ondan sonra bir hafta gözükmezdik. Böyle ki eyvah utanırdık.
Evet.
Dedi ki bu kelime için, seni seviyorum kelimesi için. Bu kelime bizim oralarda kolay söylenmez, kutsaldır, kutsaldır dedi. Lise yılları da kutsaldı, güzeldi. Aşka dairdi, saygıya dairdi, sevgiye dairdi. Can kardeşlerim benim. Bana oradan Kastamonu pastırmasıyla işte böyle bir hikaye bizimki. Şimdi sizi gidi zanzılar. Nerede bir liseli görsem, ne zaman okulun önünden geçsem, kalbime kahrolur, gözlerime nem. İlk aşkım. Seninle bir kalem, bir kağıt gibi, seninle bir defter.
Bir kitap gibi, seninle bir kalem, bir kağıt gibi, seninle bir defter, bir kitap gibi, ama birlikte yazmıştık kaderimizi. İlk aşkım, sevgilim, liselim benim. Flamenco. Çekin, çekin. Hasan'ım kaçtı galiba.